Sevgili gençler, yeni bir videoda daha bir aradayız. Bu videoda da gene e, L G S konularımız olan ilk dört üniteyi sorular üzerinden tekrar etmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi geçen videomuzda otuz altıncı soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. otuz yedinci sorumuza baktığımızda iki bin on bir yılında yayınlanan İklim Değişikliği Ulusal Eylem Planı Türkiye'de yıllık ortalama sıcaklığın gelecek yıllarda iki buçuk ile dört derece artacağını, artışın Ege ve Doğu Anadolu bölgelerinde dört dereceyi, iç bölgelerde ise beş dereceyi bulu-, bulacağını öngörürken Türkiye'nin yakın gelecekte daha sıcak, daha kurak ve yağışlar açısından daha belirsiz bir iklim yapısına sahip olacağını ortaya koyuyor. Buna göre olaylardan hangileri iklim değişikliğinin etkisiyle gerçekleşebilir? İlerleyen yıllarda ülkemizde kuraklık görülmeye başlanabilir. Evet. Ülkemizde ilerleyen dönem tarımsal verim kaybı görülebilir. Ee, evet. Ülkemizde çığ, sel gibi doğa olaylarının artışları, e, gözükebilir. E, baktığımızda arkadaşlar iklim değişimleri, evet, e, küresel iklim değişikliği konusu göz önüne alındığında bu tüm değişikliklerin ülkemizde görülme şansı var. Sorumuzun cevabı D şıkkı. otuz sekizinci soruya baktığımızda şöyle yapayım ki bir, bir tık daha küçülttüğümüzde soruyu tamamen hep birlikte görelim. otuz sekizinci soruya baktığımızda katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvetin etkisiyle basınç oluşur. Yani bir katı basıncı sorusuyla daha karşı karşıyayız. Katıların bulundukları yüzeye uyguladıkları basıncın büyüklüğü uyguladıkları kuvvet ile doğru, temas yüzeyi, e, yüzey alanı ile ters orantılıdır. Katı basıncını etki eden faktörleri gözlemlemek isteyen Ferhat aşağıdaki hipotezi kuruyor. Katı basıncı ağırlık ile doğru orantılıdır. Birinci hipotezimiz. İkincisi ise katı basıncı temas yüzeyi ile ters orantılıdır. Ferhat bu hipotezleri test etmek için üç adet aynı ağırlıkta oyuncak kamyon, özdeş metal silindirler kullanarak deney düzenekleri şekildeki gibi oluşturuyor. Ferhat'ın deneyinde yaptığı işlemlerden hangisi hipotezleri test etmek için gerekli değildir? Şimdi Ferhat önce ne dedi? Ağırlıkla doğru orantılıdır. O zaman birinci ve üçüncü ya da bir, iki, üç, evet. Ha, ikinci ve üçüncü kamyonları bu iş için kullanabilir. Neden ikinci ve üçüncü kamyonları dedim? Tekerlek sayısına baktım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yani yüzey alanları eşit ama kim farklı? Ağırlıklar farklı. Bu Biri, ikinci ve üçüncü kamyonları kullanarak birinci hipotezi test edebilir. Birinci ve ikinci kamyonları kullanarak da ikinci hipotezi test edebilir. Burada da ağırlıklar aynı ama kim değişiyor? Yüzey alanları değişiyor. Şimdi Ferhat'ın yaptıklarından e, test etmek için gerekli değildir. Birinci hipotez için iki ve üçüncü kamyonların zemine uyguladığı basıncı ölçerek karşılaştırmalıdır. Biz de bu da zaten evet dedik. İkinci hipotez için birinci ve ikinci kamyonların zemine uyguladığı basıncı ölçerek karşılaştırmalıdır. Bunu da belirttik. Şimdi geldik C ve D şıkkına. C şıkkında diyor ki e, birinci hipotez için üçüncü kamyonetin kasasına bir silindir daha koyarak bir ve üçüncü kamyonların zemine uyguladığı basıncı ölçüp karşılaştırmıştır. Bakın arkadaşlar, yüzey alanları farklı olduğu için bu işlemi yaptığında hiçbir şey karşılaştırmamış olmaz, hiçbir sonuca varamaz. Onun için sorumun cevabı C şıkkı. otuz dokuzuncu soruya baktığımızda bir sıvı basıncı sorusuyla karşı karşıyayız. Sıvılar bulundukları kabın her tarafına basınç uygular. Sıvıların bulundukları kap yüzeyine uyguladıkları basıncın büyüklüğü yoğunluk ve derinlik ile doğru orantılıdır. Ekrem özdeş kapları şekildeki gibi farklı sıvılarla dolduruyor. K L M noktalarına uygulanan basınçları ölçtüğünde K noktasındaki sıvı basıncının L noktasındaki basıncın tam iki katı olduğunu görüyor. Şimdi buna göre X sıvısı ve tuzlu suyun yoğunlukları eşittir. Bakın e, tuzlu su H seviyesinde, X sıvısı ise iki H seviyesinde. O zaman uyguladıkları basınçlar eşitse bunların yoğunlukları birbirinden farklıdır. X sıvısı ile tuzlu suyun yoğunluklarının eşit olma şansı yok. X sıvısının yoğunluğunun tuzlu sudan ne olması gerekir? Küçük olması gerekir diye düşünüyorum. Ama tam da nereye kadar su dolu onu anlamadık. Şimdi devam edelim bakalım. En büyük sıvı basıncı M noktasında ölçülür. K ve M noktalarında ölçülen sıvı basınçları eşittir. K ve M noktalarında ölçülen sıvı basınçları eşittir. Şimdi arkadaşlar K noktasında iki H, L noktasında H kadar su varsa e, bunun yoğunluğu bir olduğuna göre e, X sıvısı ve tuzlu suyun yoğunlukları eşittir diyor. Şimdi bir daha okuyalım. Tam da şekli an göremediğimiz için yorum yapamıyorum aslında. Tuzlu su nereye kadar dolu onu bilemedik. Ekrem özdeş kapları şekildeki gibi farklı sıvılarla dolduruyor. Farklı sıvılar bunlar. K ve L noktalarına, e, M noktalarına uygulanan basınçları ölçtüğünde K ve L sıvısının K noktasındaki sıvı basıncının L noktasındaki basıncın tam iki katı olduğunu görüyor. Ha, iki katı. Yoğunlukları eşitse, e, yükseklikler farklı olduğu için X sıvısı ve tuzlu suyun yoğunlukları eşittir diyebiliriz. Neden? Çünkü yükseklikler e, biri bir H, diğeri iki H kadarsa basıncın tam iki katı olması için bunların yoğunluklarının eşit olması gerekir diye düşünüyorum. Ama tam da karar veremiyorum çünkü şekil çok belirgin değil. Ama en belirgin şey en büyük sıvı basıncı M noktasında ölçülür. Ee, burada K ve L noktasındaki sıvı basıncı eşitse iki H H. Orada iş karışıyor. Bence A şıkkı en belirgin ve çözüm getirilebilecek şık diye düşünüyorum. kırkıncı soruya baktığımızda Ali ve Ayşe sıvı basıncı ile ilgili yapacakları deneyler için su, hortum, U borusu, huni, balon farklı şekillerde cam kaplar kullanarak aşağıdaki düzenekleri hazırlıyorlar. Bu deneyle ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? H X yüksekliğini arttırılırsa H yüksekliği azalır. Arkadaşlar kırkıncı soruya bakıyorum. H X'in yüksekliği arttırılır, arttırılırsa H yüksekliği azalır diyor. Kaplarda su yerine aynı miktarda sudan daha yoğun bir sıvı kullanılırsa H yüksekliği artar. Bu doğru. Bu deneyde kabın şeklinin sıvı basıncına etkili olmadığı gözlemlenir. Evet. Havanın U borusunun açık kısmına uyguladığı basınç sıvının balona, balona uyguladığı basınçtan daha fazladır. Hangi balon ya? Ha, şu evet. Hunilerin ucundaki balondan bahsediyor. Havanın U borusunu, U borusunun açık kısmına uyguladığı basınç sıvının balona uyguladığı basınçtan daha fazladır. Aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Herhalde D şıkkı yanlıştır. Çünkü burada huni hem sıvı basıncı hem su bas-, e, gaz basıncı olduğuna göre D şıkkı yanlıştır diye düşünüyorum. kırk birinci soruya baktığımızda bir fen bilimleri öğretmeni Bir fen bilimleri öğretmeni öğrencileriyle birlikte karakter, karakter olasılığı etkinliği yapıyor. Araçlar iki yüz adet plastik top, kalem, iki yüz adet poşet. Etkinliğin işlem basamakları kalem ve topların yüz tanesine D, yüz tanesine de küçük d yazıyor. Poşetlerden birine heterozigot erkek, diğerine heterozigot dişi yazınız. elli tane D büyük D ile elli tane küçük D'yi heterozigot erkek poşetine, geriye kalanları ise heterozigot dişi poşetine koyup misketleri iyice karıştırınız. Üç arkadaşınız yazıcı olarak görev alsın. Her biri birer kağıt hazırlayan yazıcılardan birincisi kağıdına D D, ikincisi küçük d büyük D, üçüncüsü küçük d küçük d yazsın. Bir arkadaşınız torbada, bir arkadaşınız torbalardan birer misket alıp üzerindeki harfleri okusun. Oluşan genotipi ilgili yazıcı kağıdına X ile işaretlesin. İşlem toplardaki misketler bitinceye kadar devam ettiniz. İşlemi toplardaki misketler devam edinceye kadar bitiriniz. Etkinlik sonucu elde edilen verilerle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? E, fenotipte çekinik karakterler sadece iki D yazılı topun yan yana gelmesiyle görülür. Evet. elli tane homozigot genotipe sahip eşleştirme, elli tane heterozigot genotipe sahip eşleştirme olabilir. Evet. Eşleştirmelerde oluşan genotipler sonucu fenotiplerde baskın karakter daha fazla görülebilir. E, melezler baskınsa olabilir. D'ye bakıyoruz. Homozigot baskın karakterlerin görülme ihtimali fenotipte baskın karakterlerin görülme ihtimalinden daha fazladır. Bunun olma şansı yok. Daha azdır arkadaşlar. kırk ikinci soruya baktığımızda öğretmen güneş sistemindeki gezegenlerin dönme eksenlerinin eğikliğini şekildeki gibi farklı farklıdır. Dünyamızın dönme ekseninin eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık <coughs> açı yapacak şekildeyken Uranüs'ün dönme ekseninin eğikliği doksan sekiz derecedir. Sizce dünyamızın da eks-, e, ekseni doksan sekiz derecelik eğik olsaydı dünyada yaşanan mevsimler nasıl değişirdi? Arkadaşlar Uranüs'te iki mevsim yaşanmakta. Dünyada da yaşanan mevsimlerin sayısında azalmaları olurdu diye düşünüyorum. Sadece iki mevsim yaşanırdı. İlkbahar ve sonbahar yaşanmazdı. Kış ve yaz yaşanırdı. Burada unutmayacağımız şey eksen eğikliği büyüdükçe yaşanan mevsim sayısının azaldığı ve Uranüs'te sadece iki mevsim yaşandı. Bu sorunun cevabı C şıkkı. Şimdi bize herhalde bir tane adaptasyon sorusu soruyorlar tilkileri görünce. Öyle olduğunu düşündüm.
kırk üçüncü soruya bakıyoruz. Soğuk bölgelerde yaşayan tilkilerin kulak ve burunları soğuktan etkilenmemek için sıcak bölgelerde yaşayanlara göre daha küçüktür. Bu adaptasyon örneğiyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi bu durum yıllar içerisinde geliştirilen kalıtsal bir özelliktir. Kesinlikle. Arılarda arı sütüyle beslenenlerin kraliçe arı, polenle beslenenlerin işçi arı olmasıyla benzer bir durumdur. Hayır. Sıcaklık bölgede yaşayan, e, tilkilerin yavruları soğuk bölgede yetiştirildiğinde uzun kulaklı olur. Hayır. Sıcak bölgede yaşayan tilkilerin yavruları sıcak bölgelerde yetiştirildiğinde küçük, soğuk bölgede yaşayan tilkilerin yavruları sıcak bölgede yetiştirildiğinde küçük burunlu olur. Şimdi bir daha okuyalım arkadaşlar. Bu biraz bana karışık geldi. Soğuk bölgelerde yaşayan tilkilerin kulak ve burunları soğuktan etkilenmemek için sıcak bölgede yaşayanlara göre daha küçüktür. Ee, bakıyoruz. Bu durum yıllar içinde geliştirilen kalıtsal bir özelliktir. Evet. Arı sütü işi modifikasyon. Hayır. Bu yanlış. Ee, sorumun cevabı B şıkkı olacak ama diğer ikisini de bakayım. Sıcak bölgelerde yaşayan tilkilerin yavruları soğuk bölgelerde yetiştirildiğinde de uzun kulaklı olur. Evet, zaten uzun kulaklıydılar. Uzun kulaklı olurlar. Soğuk bölgelerde yaşayan tilkilerin yavruları da sıcak bölgelerde yetiştirildiğinde yine küçük burunlu olurlar. Sorumun cevabı B şıkkı. kırk dördüncü soruya baktığımızda Yeni Zelandalı bilim adamları daha kaliteli peynir üretimi için normal süte göre yüzde on üç daha fazla protein içeren süt üreten transgenik inek geliştirmişlerdir. Rose adı verilen inek sığırın genetik özellikleri değiştirilerek prematüre bebekler için gerekli olan insan laktal, e, laktalbümini sütünde salgılanıp anne sütüne eşdeğer süt üretmesi sağlanmıştır. Belçika mavi sığırlarında gen değişikliği çift kas geni yapılarak kas gelişimi arttırılmış, yağlanma azaltılmıştır. Bu yöntemin sığır ırklarında et verimini arttırmaya yönelik kullanılması planlanıyor. Yukarıdaki bazı çalışmalarla ilgili olarak örnekler verilmiştir diyor. Biyoteknolojinin hayvancılıkta kullanım alanlarına örnek olarak verilebilir kesinlikle. Hayvancılıkta verimliliği arttırmaya yönelik yapılan ıslah çalışmalarıdır kesinlikle. Bu çalışmalar sonucu hayvanlar ve hayvanların ürettiği besin kaynaklarını tüketen insanlar zarar görür. Bu konuda bir yorum yapamıyoruz. Bu sorumuzun cevabına Bursa diyorum. Yargılardan hangilerine kesinlikle ulaşılabilir dediği için zarar ya da fayda konusunda uzun deneyler yapmak lazım. Bu metinle bu sonuca varma şansımız yok. kırk beşinci soruya baktığımızda Şekildeki gibi birinci üniteye ait bir soru görüyoruz. İklimler ve mevsim ünitesine ait bir soru görüyoruz. Şekildeki gibi dünya üzerinde e, üzerine güneşten gelen ışınlar A ve M noktalarını farklı ısıtır. A ve M nokta, M noktalarını farklı ısıtır. Dünya şeklindeki konumundayken kutuplara yakın alanlar daha az, ekvatora yakın alanlar daha yoğun ısınır. Bununla birlikte güneş ışınlarının dünyaya geliş açısına bağlı olarak bazı olaylar görülür. Buna göre güneş ışınlarının dünyaya farklı açılarla gelmesi olayların hangilerinin değişmesine neden olur diyor. Bakıyoruz, gece gündüz sürelerinin değişmesi evet, günlük sıcaklık farklarının oluşması evet, cisimlerin gölge boylarının değişmesi olaylarından hangilerine neden olur? Sorumuz neydi? Güneş ışınlarının dünyaya farklı açılarla gelmesi aşağıdakilerden hangilerine neden olur diyordu. Ee, Şimdi gece ve gündüz sürelerinin değişmesi evet. Günlük sıcaklık farklarının oluşması dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu oluşur. Hayır. Cisimlerin gölge boylarının değişmesi evet. Sorumun cevabı Bursa. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda kaldığımız yerden devam etmek üzere sizlere iyi çalışmalar diliyorum.